Aynen.
Каждый год ездили в Турцию, вот, и в этом году в связи с ковидом мы думали, что мы сюда не попадем, но хорошо, что сегодня открылись границы, и мы сегодня снова здесь, снова на пляже в Анталии. Все круто, все прекрасно, класс. <laughs> Мы здесь одиннадцать дней, вот, прекрасное обслуживание, прекрасная природа, море чистое, в общем, нам все всегда здесь нравится.
Verdi vallahi.
Olumlu bir gelişme, beklediğimiz bir gelişmeydi. Öngörülerimizde on beş Haziran'la on beş Temmuz arasında zaten biz pazarın açılacağını düşünüyorduk. Rusya biliyorsun ana kaynak pazar, çok önemli bir pazar Antalya için, Türkiye turizmi için. Burada tabii iki senedir Rus misafirlerin çoğunun Türkiye'ye gelmemiş olması da bir talep patlamasını işaret ediyor. Rusya'nın Seyahat Acenteleri Birliği Başkanı'nın da benzer yönde beyanları var. Biz artan ivmeyle bu talebin Antalya bölgesine çok yoğunlaşacağını düşünüyoruz. Sezon kısmi olarak uzayabilir. iki bin yirmi iki, iki bin yirmide gelen sayının ben iki katından az olmayacağını düşünüyorum bu seneki Rus turist e, potansiyelinin. Bunun yanı sıra Avrupa pazarında da canlanmalar var biliyorsunuz. Almanya pazarı özellikle son e, kural ve kaidelerin pandemideki performansımız nedeniyle E, düşük seyreden e, sayılar nedeniyle vakaların düşmesiyle birlikte Almanya'dan da bir akış başladı. Bunlar sevindirici gelişmeler. Çünkü geçen sene biz Ağustos ayı itibariyle biraz canlılık kısmen yakalayabilmiştik. Bu sene e, Mayıs itibariyle tesislerimizi açtık. üç Nirvana Hotels de şu anda açık, konuklarını bekliyor. İlk veriler pozitif. Dün itibariyle özellikle Rusya'dan gelen rezervasyonlarda belirgin bir kıpırdanma var. Buradan yola çıkarak bir Temmuz itibariyle çok yoğun bir Rus turist akınının ben olacağını öngörüyorum açıkçası.